Bugün Ankara'da belki de en çok merak ettiğim mekanlardan birine geldim. Şöyle yerini de göstereyim size. Şurada gördüğünüz üzere Gaziantep Örnek Kebap'a geldik. Tam kaç yıllık bir firma burası?
Abi seksenden beri bu dükkandayız. yetmiş altıdan beri bu mahalledeyiz.
Maşallah.
Baba kurmuş. Bizler devam ediyoruz.
Babadan teslim aldınız.
Aynen.
Kardeşsiniz değil mi zaten hepiniz?
Tabii.
Maşallah. Şimdi lahmacun dışında neler yapıyorsunuz?
Lahmacunun dışında Kilis tava yapıyoruz. Yöremizin. Bir de Antep tava yapıyoruz.
Sürekli oluyor değil mi menüde hazır?
Ha bunları daha önceden haber verirsek daha garanti oluyor. Gelince beklemiyoruz. Paket de gönderebiliyoruz. Paket al, gel al da olabiliyor.
Ustam şimdi tava çeşitleri de var dedin.
Evet.
Ee, biz de gelmişken bir tava yiyelim dedik. Bize neyi öneriyorsun şimdi?
Tabii. Size Antep tava yaptım.
Tamam.
İçinde kontrfile et var. Soğan var, sarımsak var, domates, kırmızı al biber, çarliston biber, tuz, baharat ve sevgimizi katıyoruz içine.
Şöyle yakından da gösterelim.
Tabii ki.
Görüntü gerçekten harika. Şimdi bunu fırına yolluyoruz. Kaç dakikada pişiyor?
Evet. kırk dakikaya çıkar.
kırk dakikada. Tamam. O zaman fırına yolculuğuna başlatalım.
Evet, hemen gönderelim.
Ve tavamızı çıkarıyoruz. Of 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 of. Ustam ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ve tavamız geldi. Şimdi tavamız geldi. Müsaadenizle ben hemen bir tadına bakmak istiyorum. Böyle ekmeğimi aldım. İçini de açtım. Ve hemen tavamızla buluşturuyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi tavayı ben tadına baktım. Gerçekten çok güzel. İçinde e, patlıcanı, biberi, soğanı, sarımsağı ve eti var. Ve tabii ki eti var. Gerçekten şahane bir lezzet olmuş. Mutlaka deneyin derim.
Orijinal Antep lahmacunu bu değil mi?
Evet, evet.
Evet. Sizin yaptığınız. Orijinal Gaziantep lahmacunu. Biraz daha önce açarsan.
Zaten yemeğin adını sordum. Hangisi olsun diye.
Etsen.
Ee, dörtlük bir tava daha söyledik.
Arkadaşlar Antep lahmacunumuz hazır. Şimdi müsaadenizle ben bir tadına bakacağım. Şöyle biraz maydanozundan alıyorum. Biraz soğanından alıyorum. Bu arada gördüğünüz üzere bunlar da ikram olarak geliyor. Şöyle limonumu da sıkıyorum. Ben bol limonlu seviyorum. Çekirdeklerini de alalım. Ya Ankara'da orijinal Antep lahmacunu bulabileceğiniz ender mekanlardan. Şöyle müsaadenizle ben bir tadına bakıyorum. Zaten yer yemez sarımsak tadını da alıyorsunuz. Bence efsane bir lahmacun olmuş. Kesinlikle deneyin derim.